Şanlıurfa'da seyir halindeki traktörden dengesini kaybederek düşen on üç yaşındaki Baran Kubat isimli çocuk hayatını kaybetti.
Kaza, Haliliye ilçesine bağlı Kösecik Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz sürücünün ismi ve plakası öğrenilemeyen traktörde seyir halinde olan on üç yaşındaki Baran Kubat isimli çocuk dengesini kaybederek yola düştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan on üç yaşındaki Baran Kubat'a yapılan ilk müdahalenin ardından Harran Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırarak tedavi altına aldı. Ağır yaralanan Baran Kubat isimli çocuk doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kubat'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.